Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir vlogla karşınızdayım. Bu kanala son zamanlarda çoğunlukla sadece bir oyun aldığımda falan vlog atıyordum ama bu sefer öyle olmayacak. The Last of Us Part ikinin merchandise'ından aldım, yani şapkasını aldım diyeyim ben. Yani şuraya falan resmini koyarım. Yani akşam bir bakmıştım siteye The Last of Us yazıp yani sayfayı aşağıya kaydırdığımda The Last of Us Part ikinin merchandise'larını gördüm. Tişörtleri falan da gelecekmiş ama tişörtünü alacağımı zannetmiyorum. otuz Haziran'da geleceklermiş ama yani bir şapkasını alsam bana yeterdi. Zaten Firefly'ların logosu olan bir şapka ve yan, yan tarafında da The Last of Us Part iki yazıyor. Yani benim çok hoşuma gitti. Oyunlarla ilgili bir şey almak istiyorum, yani bir cap falan. Ya PlayStation bir cap vardı, onu alamamıştım. Bu yani bari dediğim The Last of Us Part ikili olanı alayım. Zaten kargo gelince vlogu yeniden açarım. E, hafta içinde bir gün gelecektir. Bugün cumartesi bu arada. Yani ya salı ya çarşamba günü gelecek.
A few moments later.
Vlogu normalde kargo gelince açacaktım arkadaşlar ama vlog videoları çok kısa oluyor sadece öyle yapınca. O yüzden biraz Last of Us'tan bahsedeyim. Yani inceleme videoları yayınlanmıştı oyunun dün. Yani oyunu hızlı oynarsanız yirmi saatte bitiriyor bir... Yani oyunu hızlı oynarsanız oyun yirmi saatte bitebiliyormuş. Daha yavaş oynarsanız da yirmi yedi saate kadar falan da çıkabiliyormuş. Yani oyunu ben zaten kolayda oynayacağım için herhalde o kadar fazla şey olmaz. Bu arada oyunun ayarlar kısmını bayağı bir özelleştirmişler. Yani isterseniz erzak bulmayı zorlaştırıp kolaylaştırabiliyorsunuz. Veyahut da yapay zekayı daha, daha zorlaştırıp kolaylaştırabiliyorsunuz falan. Yani bayağı bir geliştirmişler şu ayarlar kısmını ve oyunu artık engelli olan kişiler falan da oynayabilecekmiş. Yani bir oynanış videosu yayınlamıştı. dört dakikalık, orada onu görmüştük. Böyle mavi falan yapmışlardı. Yani o renk körleri içinmiş. Yani böyle bir şey yapmasını Naughty Dog'un cidden çok takdir ettim. Hem daha büyük kitlelere hitap etmiş olacaklar ve de yani engelli insanların bile oyunlarını oynamasını sağlayabildikleri için yani cidden takdir etmek lazım Naughty Dog'u. Last of Us'a çok fazla ambargo koymuşlar yani. Çoğu kısmından bahsedemediler şu inceleme videolarında. Artık oyunu çıkınca göreceğiz. Zaten ambargosu on sekizinde kalkıyormuş. Yani ben izlemeyeceğim. Ee, Yani izlemeden durabilir miyim bilmiyorum ama duracağım. Oyunu direkt kendim oynayıp bitirmek istiyorum. Serisine herhalde ben yirmi ikisi veyahut da yirmi üçü gibi başlamış olurum Haziran'da. Acaba Platinum almak için neler isteyecek oyun bizden onu, onu bilmiyoruz. Yani zaten oyunun inceleme puanları da yayınlanmıştı. Belki şuraya koyarım belki. Oyuna herkes yüz üzerinden neredeyse yüz vermiş. Oyun bence on üzerinden onluk bir oyun olacaktır. Ee, yani ben öyle puan kıracak bir şey bulabileceğimi zannetmiyorum Last of Us Part ikide. Last of Us'tan bahsedecek başka bir şey çıkarsa bu kargom gelene kadar onu da orada da vlogu açabilirim.
Three hours later.
Evet arkadaşlar, şimdi The Last of Us Part ikiden yine yeni bir haber gördüm. The Last of Us Part ikinin trofilerinin listesi paylaşılmış. Yeni bir haber gelirse zaten vlogu açacağım diyordum ve burada bayağı bir trofi var. Kaç tane olduğunu falan bilmiyorum ama ekrana koyarım zaten şuraya veyahut da şuraya bir yere. Bu herhalde Platinum için olan trofidir. Bütün trofileri topla diyor zaten. Yani trofilerin isimlerini zaten siz görürsünüz ekranda. O yüzden ben direkt e, trofileri almak için ne yapmanız gerektiğini şey yapacağım. Sanırsam bu şey mi? Hikayeyi tamamlarsam verilecek olan trofi galiba. Burada bütün e, bütün yetenekleri açınca bir trofi geliyormuş. E, bütün silahları şeye yükselt yani. Bütün silahları maksimum seviyeye yükselt.
Ee, bütün artifact, bütün e, toplanabilirleri topla, toplamak için olan bir şey trophy var. Bütün kartları topla ve kart ben görmüştüm galiba sızdırılanlarda bir yerde görmüştüm. Öyle oyunda kartlar falan da topluyorduk. Ee, bütün coinleri topla. Coin mi? Onunla alaka bilmiyorum. Ee, bütün çalış bütün workbenchleri bul. Yani bütün silahlarımızı geliştirdiğimiz şu yerler vardı ya işte. Anladınız siz onu. Yani bütün geliştirme masalarını diyeyim ben yani. Bir silahı tamamen geliştirmek için olan bir tane var. Yani bir silahı tamamen geliştirdiğinizde bir trophy veriyor. Oyundaki bir, bir bölümü tamamladığımızdan verilecek bu. Ee, Seattle'daki bütün lokasyonları gez diyor. Bütün training manual'larını bul diyor. Yani şey... Yani mesela ilk oyunda vardı ya işte kasaların içerisinde falan buluyorduk. Çakımızı e, çakımızı üç vuruşluk falan geliştirebiliyorduk. İşte o şekil şeyler. Yani ikinci oyunda da o şekil şeyler olacak herhalde. Veyahut da susturucuyu mesela iki kez kullanmak için olan şeyler olabilir belki. E, sonrasında yirmi beş tane yetenek öğren diyor. Bütün silahları bul ve on iki tane çalışma masası bul diye bir şey var. Kaçakçılık yap mı bütün itemlerden? Manufacture kaçakçılık anlamına gelmiyor muydu? Tam bilmiyorum şu an. Improve ne demek onu bilmiyorum şu an. Bir improvement öğren diye onda ne anlama geldiğini bilmiyorum. beş tane collectible kartı bul diyor. beş tane coin bul diyor. Ee, gizli trophy. Gizli bir bölge herhalde. Bunda da yine gizli yazmıyor. En iyi skoru al diyor. Yay veyahut da ok oyununda mı? Tuhaf bir artifact bul diyor. Kaydedilmiş yüzük bul diyor da ringi başka bir anlamda da söylüyor olabilirler şu an. Evet. Trophy'lerin de hepsi bu kadar.
The next day.
Ee, akşam aklıma şey geldi. Dontnod Entertainment yani Life Strange'i yapanlar e, yeni iki tane oyun yapıyordular. Yani birisi Tell Me Why isminde bir oyun. Xbox'ın etkinliğinde duyurulmuştu geçen e, geçen yıl. Orada gösterilmişti. Ama ondan sonra oyunda bir ses soluk çıkmadı. Baktım oyunun fragmanında bütün episodlarının Summer iki bin yirmide geleceği yazıyor ama oyunda bir ses soluk çıkmadı. Ne olacak bilmiyorum bakalım. Yani bütün oyunu bir anda yayınlayacaklarmış. Acaba oyun Xbox'a özel mi onu bilemiyorum çünkü Xbox'ın etkinliğinde yayınlanmıştı. Yani belki sadece öyle bir şey olabilir. Xbox'la anlaşmalı olabilirler. Zaten ben böyle episodik oyunları falan seviyorum yani Life Strange'ler falan. Bu yıl Life Strange ikiyi bitirmiştim. Yani Dontnod Entertainment'ın episodik olarak yapmadığı bir oyun bir tek Vampire vardı. Onun dışında geri kalan bütün oyunlarını episodik olarak yapıyorlardı. Bir de bu adamların yaptıkları diğer bir oyunsa şeymiş. Ben aslında bunu iki yıl önce görmüştüm. Yani sonrasında oyundan bir şeyler duya, e, duyamamıştım. Twin Mirror isminde. Dün onu Enis Kirazoğlu'nun videosunda gördüm yeniden bir. Yani iki yıl öncesinde görmüştüm. Sonradan oyun aklıma geldi. Lan ben böyle bir oyun görmüştüm falan diye. Yeni trailer yayınlamışlar oyundan. Yani bu da yine bölüm bölüm olacakmış ama daha farklı bir tema, yani daha farklı bir teması ve hikayesi olacak gibi yani diğer oyunlarına kıyasla ilgimi çekiyor yani böyle episodik oyunlar falan benim. Yani bir çıksın bir bakabilirim belki yani Twin Mirror'da, Tell Me Why'a da. Ya, gerçi Tell Me Why bu yazın çıkması gerekiyor ki yazdayız şu an ama Ne zaman çıkacak bilmiyorum. Belki ertelenir falan. Yani bu koronadan dolayı belki oyunu yetiş belki oyunu yapmakta sıkıntı falan çekiyorlar.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şimdi The Last of Us Part ikiden yeni bir haber duyarsam vlogu açarım demiştim ve yeni ekran görüntüleri paylaşılmış The Last of Us Part ikiden, yani şuraya falan koyarım. Yani bunların çoğunluğu aslında e, bizim şu fragmanda gördüğümüz, yani Mayıs'ta paylaşılmıştı herhalde şu fragman, o fragmanda gördüğümüz ve de şu oynanış videosunda gördüğümüz yerlerden farklı açıları gösteriyorlar. O videolarda gördüklerimizin farklı e, halleri diyebilirim, yani farklı açılardaki halleri. Zaten oyunun çıkmasına şu anda dört gün var. Yeni bir şey duyarsam yine vlog açarım. O ekran görüntüleri cidden acayip güzel gözüküyor. Yani oyunun grafikleri falan mükemmel gözüküyor.
Tomorrow.
Evet arkadaşlar, şimdi bugün çarşamba, dün kargom gelir diye beklemiştim ben ama dün gelmedi, bugün geldi. Bunu bir açalım. Yalnız bunu nereden dalsam ki lan ben? Yalnız şapkayı bir şeyin içine koyarlar dedim ben, koymamışlar direkt. Oo, yanında şöyle bir şey de geldi. Last of Us yazıyor. Yalnız sıçmışsınız etiketin üstüne ya. Bu ne lan şimdi? Burada şey varmış, çıkartmışlar onu. Oldu mu şimdi bu? İçerisinde şöyle bir kağıt çıktı. Etiketinde yine Last of Us falan yazıyor şurada. Evet, şapka bu zaten. Şöyle bir şey. Şurada The Last of Us Part iki yazıyor. Yani gerçi onaylı bir şey. Direkt şurada gösterecek olursam. Arkada bar arkada barkodu falan filan var da şurada PlayStation direkt hesabını e, Avrupa hesabını yazıyor. E U PlayStation nokta com The Last of Us falan yazıyor. Burada zaten şöyle bir şey var. Bunu yakınlaştırırım ben videoda. Şuradaki şey zaten e, Official Licensed Production Product yazıyor. Ya bende o e, diğer orijinal PlayStation'da bir tane sweatshirt'üm vardı benim. Onda da yine böyle onaylıydı. Bu da onaylı bir şey. Şimdi ben bunu buradan bir ayarlayayım da. Şuradan ben bunu keseyim bir. Tamam, bunu çıkarttık. Bunu saklarım. Ben de şu şeyler keşke olmasaydı ya. Buradan çıkartmışlar bunu. Ben bir şekilde bunu çıkartabilirim belki üzerinden. Evet, şapkanın kendisi bu yani. Bence güzel gayet. Firefly'ların logosu var üzerinde zaten. Diffuse diye bir şey var markası. Ee, biraz araştırmıştım. Google'da falan baktım. Oyunlarla ilgili. Merchandise'lar falan yapıyor yani. O Diffuse'dan baktım, öyle PlayStation'lık şapkalar falan da vardı. Şunu bir takayım bakayım. Yalnız şey yan mı? Yok lan, Firefly'ların logosu yan. Öyle düz yapmamışlar. Ha, güzel oldu bence ya. Ters takayım. Zaten ben şapkaları genelde ters takarım. Yani ters takınca pek bir olay yok. Yani arkadan bakarsak şey yapıyor.
Yani şapka işte ya, ne olabilir ki, ama şunu çıkartmayacağım ya. Ben genelde çıkartırım şöyle etiketler şapkaların üzerine ama bu kalsın. Evet, videoyu da böyle bitireyim bari. Zaten şu anda Last of Us'ın çıkması iki gün kaldı. Zaten on, çıktığı gün ben gidip bir bakacağım bakalım mağazada var mı Last of Us. Çıktığı gün geleceğini zannetmiyorum ama yine de gidip bir bakarım. Zaten onda da vlog çekerim herhalde. Bulabilirsem bu kanala atarım. Bulamazsam eğlence kanalıma atarım herhalde e, mağazada Last of Us'ı. Neyse. Burada video sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.